Evet. Kıymetli Balıkçı Dünyası takipçileri, Cemo Reis ve Çılgın Tayfa soğuk bir Kurucaşile gününden inşallah dönüyorlar, balık gününden. Rastgele diyoruz. Bakalım neler çıkacak. Var mı? Var mı? Var mı? Evet. Cemo Reis ve Çılgın Tayfa limana giriş yaptı. Oo, sucuk almışlar. Hay maşallah. Sucuk mu var orada? <laughs> Bakalım bu akşam nasiplerinde ne var? Palamut mu var abi? Murat abi. Palamut mu var? Ne var? <laughs>
Aşağıda denizde, denizde. Denizde. Lastiğin altında bak, bu taraftaki. Sağındaki.
Lan beni mi oynattınız be? Ne çıktı?
Hoca.
Mehmet abi ne var?
Bak.
Çineko. Ay var. Çok sessiz yanaştınız. Ben de giriş yaptım anosla manosla.
Ben keseceğim.
Ya.
Onu ben keseceğim Cemo.
Müzik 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 açsaydık.
He, palamut var, cinekop var.
Ne var?
Lüfer var.
Ay maşallah.
O terste kalmış Cemo.
O
Siz çok sessiz geldiniz. Murat abi.
Bir şey yok ki. Ses yapacak. Ses cihazı.
Hayır, yok mu balık? Az mı çok mu? Nedir durum?
Allah bereket versin.
Allah bereket versin. Var biraz.
Savaş Bey. Cemo Reis'in çılgın tayfasında çok sessizsin. <laughs>
Sen bağla abi.
Barış abi. Nasipte ne var?
Hocam bu ne biliyor musun?
Ne?
Bu istavrit abi.
Bak istavrit.
Balamutla yarış etmiş bak bu.
Deli göz.
Harbi mi? Ciddi mi? İstavrit mi o?
İstavrit.
Bir yanaştırsana biraz.
Al.
Hay maşallah.
Onu ben de çekeceğim.
Hay maşallah.
Onu ben de çekeceğim de.
Şunu şey yapacak mısın?
Balıkçı Dünyası kanalından
Bırak.
Abi.
Al çek şunu, ben de çekeceğim onu.
atıyoruz. Mehmet abi, Balıkçı Dünyası kanalına atıyoruz lütfen abi. Abone olup oradan çekmeyelim
Evet abi.
Desteklerinizi bekliyoruz.
lütfen.
Abi.
Patenti bize ait.
Ne diyoruz? Cemo Reis.
Çılgın tayfa. Ben anons öyle yaptım, göreceksin.
Çılgın tayfayım. Cemo Reisler hep burada. Herkes reis burada.
Hadi bismillah.
Almadın da.
Mehmet abi. Lambaları ayarlar mısın abi? <clears throat>
Abi müsaade edeceğim mi?
Tabii ki.
Hemen ayarlayayım abi.
Bakalım bu akşam nasiplerinde ne var?
Bu akşam nasipte viski var.
<laughs> Alkole hayır abi lütfen.
Alkol yok.
Abi yok, kim demiş onu ya?
Alkol hayır.
Aa. Bir.
Murat abi de baksana. Duyan da içiyor sanacak ha.
Diyor ki ne içiyorsunuz bana verin diyor.
<laughs>
Tertip iyi mi la bile?
Soğuk içiyorsunuz siz. Bu soğukta abi adam donar ya.
Abi çay içtik lan bugün.
Vallahi
Dünyanın çayını içtik vallahi.
vallahi billahi donduk ya.
Bağlama dedim dayı.
Ben evde sıcak da iyiydim ya.
Dayı falan da.
Arayınca çıktım geldim.
Cemo sen onu niye çözdün?
Ben çözmedim abi, tamam o.
Ha çözmedi abi, bak şurada bunu.
Yok yok. Bu şey takılmasın dedim ya.
Fazlalık fazlalık fazlalık.
Bu ne abi?
Tamam çek ya. Çek.
Bunu da al abi. Tamam.
Hocam, Cemo Reis çılgın tayfa.
Sen şeyde var. Ben kurşun alayım mı?
Yine yaptı yapacağını.
Yaptı yapacağını.
Alayım mı? He?
Ama bu sefer sessiz geldiler. Oo falan diye geliyorlardı.
Geçtim üzerime.
Mınazdan geçen gün ben vurdum adam var bak ediyor öyle diye.
<laughs>
Adamları bu akşam Koçuköy'den beni de yüzde Neyse.
<laughs>
Harbi mi? Bugün mü?
Şimdi.
Kalmışlar mıydı? Gökçekale'de mi kaldılar?
Yok almadılar.
Yok yok. Kalmadı.
Ha, adamlar
Bizi şey yapınca sardılar. Bile. Var mı kameraman? <laughs>
buz getir dedim ya. Ne oldu oldu?
Aa iyi demiş.
Ben aradım. Telefonunu açmadı o.
Açmadım ya. Açmayanlık vardı onlarda. Var evet.
Telefonunu niye açmıyorsun? Aradım seni.
Selamünaleyküm. Kime?
Seni.
Aleykümselam.
Aradım ki bu beni aradı. Evden kaldırdı bir şey var mı diye.
Sen beni aramadın ki.
Seni aradım abi.
Hakikaten çağrısı var ama ben niye
Evet bu Emrah Bey.
Orhan abi rahatsız biraz.
Mehmet abi de geldi. Volkan Bey, ooo siz de oldun.
Cemo Reis çılgın tayfa.
Abi bir balık görsünler ya. Kanalımızda. Haydi bismillah.
Hemen kasayı al da gel abi.
Dur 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 Tut.
Orada kedi de var. Şey getir abi.
Ver Barış abi bana. Ha, oraya mı atıyorsun?
Bu ne la? Oğlum bu da.
Buzlu mu abi? Ah. Ona su dökeceğim. Tamam, onun içine atalım abi.
Ah, bu da dil balığı.
Atıyorum içine.
Kırılmış şey kırılmış.
Neyse sen burada mıydın lan?
Evdeydim ben.
Ha?
Bir saatten beri şeydeyiz.
Ha?
Cemo çek abi çek Cemo.
Kurşun çeksene kurşun.
Selam abi.
Cemo.
Bir dakika.
Tamam, baba geldi. Mehmet abi bak baba versene. Mehmet abi. Mehmet abi.
Enişte.
Mehmet abi şuradan kovayı versene.
Hem.
Kovayı versene abi.
Balıkları içine mi atıyoruz?
Gel abi gel.
Yok yok.
At bunu içine at.
Var içinde balık.
Evet. Bak bak aradan aradan geliyorlar ha, bak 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 maşallah maşallah.
Fark etmiyor abi.
Hepsi büyük ya.
Hepsi geliyor. Allah Allah veriyor be.
Çinekop var. Bir istavrit var. Çok büyüktü ya. Palamut. Evet, en son fotoğraf paylaşacağız. Şimdilik yayınımızı durduruyoruz. İyi seyirler.